Allah'ın selamıyla hepinizi selamlıyorum. Selamünaleyküm. Hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Hayırlı işlere besmeleyle başlamak lazım. Az önce İbrahim Başkanımız da besmele çekti. Hayırlı bir yola çıktı inşallah. Öncelikle kendisine çıkmış olduğu bu yolda muvaffakiyetler diliyorum. Hayırlı uğurlu olsun. 31 Mart 2024 tarihinde gerçekleşecek olan yerel yönetimler seçiminde aday adaylığı süreci başladı. Başvuruları alıyoruz. Sağ olsun başkanımıza da güzel bir teveccühü var. İnşallah hakkında hayırlısı olacaktır. Bizim burada değinmemiz gereken tek nokta birlik beraberlik. Görüyorum ki bu birlik beraberlik Derince'de sağlanmış. Görüyorum ki aday adaylarımızın bereketi, aday adaylarımızın sayısının çokluğu, partimize olan teveccühün büyüklüğünü gösteriyor. Görüyorum ki partimizin zenginliğini gösteriyor. Allah'a çok şükür ki 21 yıldır, 22 yıldır Cumhurbaşkanımıza olan teveccüh, partimize olan teveccüh artarak gün gün eksilmeden devam ediyor. Derince'de de yaklaşık 22 bin üyemiz var. Gönülden bu davaya baş koymuş üyelerimiz var. Biz biliyoruz ki bu bir dava, bu bir bayrak yarışı. Biz biliyoruz ki bu davada her kim zerre kadar bu davaya emek verdiyse onun karşılığı hem bu dünyada hem de öteki dünyada onun karşılığını görecektir. Başkan aday adaylarımız bu yola bir görev bilinciyle çıkmış durumdalar. Başkanımız biz de teşkilatımızın önceki dönemlerde başkanlık yapmış birisi. Teşkilatın önemini bilir, biliyor ve ona göre de gelen kardeşlerimiz, abilerimiz, büyüklerimiz görüyorum ki bu teşkilata emek vermiş. Daha öncesinde teşkilatta buralarda bizlerle beraber ya da sahada bizlerle beraber olmuş kişiler. Çok şükür bu birlik beraberlik bize güzel günlerin de müjdecisi. Diyorum. Tekrardan hayırlı uğurlu olsun diyorum. Sözü uzatmadan başkanımıza veriyorum. Buyurun.
Başkanıma güler yüzü, samimi konuşması ve bizi candan karşılaması için öncelikle çok teşekkür ediyorum. Onun nezdinde aynı şekilde teşkilattaki arkadaşlarıma, önceki dönem ilçe başkanlarım var, büyüklerime özellikle çok teşekkür ediyorum. Bu mutlu günümde beni yalnız bırakmadılar. Genç kardeşlerime, komşularıma, dostlarıma, yol dava arkadaşlarıma, hepinize ayrı ayrı öncelikle teşekkür ediyorum. Başkanım bahsetti, biz nefsimiz için çok böyle bir çaba içine girmiyoruz. Bizim burada çabamız ilçemize hizmet etmek, kentimize hizmet etmek, memleketimize hizmet etmek. Memlekete hizmet etmenin tek yolu belediye başkanlığı mı? Tabii ki değil. Buradaki herkes <clears throat> kendi iş ortamında, sosyal hayatında, ailesinde zaten ülkesine, milletine, insanlarına hizmet ediyor. Bu da bence milletimize, ilçemize hizmet etmenin en güzel yönlerinden biri. Başkanımın bahsettiği gibi uzun yıllar burada beraber teşkilatçılık yaptık. Sonra nasip oldu. Gene sizlerin desteğiyle, milletimizin takdiriyle 5 yıldır belediye başkan yardımcılığı görevi yapıyorum. Orada gerçekten belediyede insanlara çok daha kolay dokunulabileceğini, hizmet edilebileceğini, memlekete, milletimize, ilçemize faydalı olabileceğimi gördüm. Dolayısıyla bu da beni biraz cesaretlendirdi. Dediğim gibi ülkemize hizmet etmenin, ilçemize hizmet etmenin birçok yolu var. Allah nasip ederse ben de bugün bir Bismillah diyorum. Bir yola çıkıyorum. Sizlerin takdiri, teşkilatlarımızın, partimizin, genel merkezimizin onayı noktasında Allah bana nasip eder de belediye başkanı adayı olmayı nasip ederse inşallah teşkilatımızla birlikte seçimi en rahat şekilde alacağımıza, Derince'yi en iyi şekilde kucaklayacağımıza, bir tane küskün, dargın, gönlü kırık bırakmayacağımıza inanıyorum. Yürekten inanıyorum. Sonrasında da gene Allah nasip ederse ilçeme belediye başkanı olarak hizmet etmek istiyorum. Ama tabii bunlar benim isteklerim ama hırslarım değil. Biz teşkilat adabından geldik. Genel merkezimizin, Cumhurbaşkanımızın takdirine de her zaman boyun eğeriz. Bize ne görev düşüyorsa bugüne kadar yaptık. Ne görev verilirse onu yaparız. Aşağısı yukarısı diye bakmayız. Önü arkası diye bakmayız. Allah'ın izniyle Derince'de AK Parti bu dönem mutlaka ve mutlaka tekrar belediyeyi kazanacaktır. Allah nasip ederse aday olursam o şekilde çalışacağım. Olmazsam da aday olacak arkadaşa elimizden geldiğince en iyi şekilde, en güçlü şekilde destek vereceğimizin sözünü burada ilçe başkanımız teşkilatımızı temsil ediyor. Onun nezdinde vermiş oluyorum. Bismillah dedik, duanızı, desteğinizi eksik etmeyin. Rabbim inşallah hayırlısını eyler. Hep öyle dua ediyoruz. Allah tamamını erdirsin diyorum. Çok teşekkür ederim.